Hablemitoğlu Ankara Enstitüsü olarak bugün sizlere kısaca mutlu aile olmanın koşullarından söz etmek istiyorum. Aile kurumu ya da literatürde geçtiği gibi söyleyecek olursak aile sistemi yeryüzünün en evrensel insani beraberliklerinden biri. Ve kültürel olarak da hemen her kültürde çeşitli biçimlerde, birbirine yakın özelliklerde var olan bir yaşam biçimi aile olmak ve aslında yaşamın amaçlarından da birini oluşturuyor. Yaşamdan ne isteriz sorusunun yanıtını oluşturuyor çoğu zaman aile olabilmek. Ancak aile olabilmek, mutlu bir aile olabilmenin de gerekliliğini bize söylüyor. Aile olabilmek için sadece ebeveynlerin, çocukların ve yakın çevrenin varlığından söz etmek yeterli değil. Eğer yaşamın amaçlarından biri ise aile olabilmek, bir arada olan, aile içinde var olan bireylerin de mutlu bir yaşam sürdürmeleri gerekiyor. Ailenin mutlu olmasını <laughs> sağlayabileceğimiz koşulları ortaya koymak günümüz koşullarında, günümüz dünyasında o kadar da kolay değil artık. Ne geçmişin aileleri var bugün, ne de geçmişin bireyleri var. Yaşam çok hızlı değişiyor ve aile kurumu da, aile sistemi de bundan payını fazlasıyla alıyor. Şimdi mutlu bir aileden söz edebilmemiz için ailenin içinde yaşayan, bir arada yaşayan bireyler için bazı ihtiyaçları karşılayabilir niteliklerinin olması gerekli. Bunlardan birincisi ve bana kalırsa en önemli gereksinimlerden biri ailedeki bireylerin kendilerini değerli hissetmeleri. Aile bir arada olan bireylere bu duyguyu verebilmeli. Eğer birey ben değerliyim ya da ben değersizim diyorsa aile içinde bunun çeşitli sonuçları olacaktır bireyin yaşamına ve topluma yansıyan. Özellikle çocukları olan ebeveynlerin onlara kendilerini değerli hissedebilecekleri bir sevgi ve güven ortamını aile içinde sağlamaları gerekiyor. Bu bozulduğunda çocuklar kendilerini değerli hissedebilecekleri başka şeylere yönelebiliyorlar. Özellikle akran etkisiyle okullarda ve Aile dışında bazen istenmedik davranışlar sergileyebiliyorlar. Bir diğer temel gereksinimi ailenin güven ortamı sağlayabilmesi. Özellikle de çocuklar için aile şiddetten uzak, mutlu bir aile ortamı sağlanamıyorsa güvenli bir yapıda olduğu ailenin söylenemez. Dolayısıyla önemli olan çocukların ev içinde anne babalarıyla birlikte olduklarında kendilerini dış dünyadan gelebilecek kötülüklere karşı korunacaklarını bilmeleridir. Ailenin korunaklı bir yer olduğunu kendileri için hissedebilmeleridir. Bir diğer gereksinim ailenin bireylere sağlaması gereken yakınlık ve dayanışma duygusudur. Bu aileyi bir arada tutan en önemli özelliklerden de biridir aslında. Bireylere hem güven ortamı hem de değerli olduğunu hissettiren bir aile yapısı olması açısından. Bir diğer nokta, çok önemli bir gereksinim ailenin bireylere sağladığı mutluluk ve kendini gerçekleştirme olanağı sağlar. Bir arada olma duygusu, güven içinde, kendini değerli hissederek aile içinde var olma duygusu ailedeki bireyleri mutlu edecektir ve özellikle çocukların yaşamda başarılı olmalarını da destekleyecek bir gereksinimdir. Bir diğer önemli nokta manevi yaşamın temellerinin oluştuğu bir ortamdır aile. Katı din kuralları altında yetiştirilmiş çocuklar sürekli yargılanacakları, cezalandırılacakları korkusuyla yaşarlar ve kendi kararlarını vermekten, yaşamdaki deneyimlerini zenginleştirecek adımlar atmaktan korkar ve kendilerini yargılarlar. Bu ortamı da bu şekilde olumsuz hale getirebilir aile istemeden de olsa. Dolayısıyla sağlıklı manevi yaşam ailenin çocuğuna verebileceği en önemli süreçtir. Bir diğer çok önemli gereksinim de ailenin özellikle çocuklara sorumluluk duygusunun kazandırıldığı bir ortam olmasıdır. Sorumluluk duygusu gelişmemiş çocukların yaşamda başarılı olabilecek yetişkinler olma şansının çok az olduğu zamanlardan geçiyoruz. Çünkü Davranışlarının sorumluluklarını almayan yetişkinlere dönüşürse eğer çocuklar, onların yeniden mutlu aileler kurmaları ve özellikle çalışma yaşamında, akademik yaşamda başarılı olmalarını da beklememiz mümkün olmayacaktır. Çocukların sorumluluk kazanmalarını sağlamak istiyorsak, bu konuda ebeveynler olarak önemli rol modeller olduğumuzu da hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Çok önemli bir şey var. Çocuklar sorumluluk duygusunu kazanmaya yemek yemekten başlıyorlar aslında. Bizim kültürümüzde de anneler çocuklarını bu konuda çok özgür bırakmıyorlar ne yazık ki. Hep bir aile ortamında, dışarıda, yakın çevrenizde gözlemliyorsunuzdur. 7-8 yaşına, 10 yaşına gelen çocukların anneleri tarafından beslendiği dikkatinizden kaçmıyordur. Oysa 2 yaştan itibaren, hatta daha da erken çocuklar kendi başlarına giyinebilmeye, yemek yemeye başlamalılar. Buna izin verilmesi gerekiyor. Buna fırsat yaratılması gerekiyor. Böylece çok koruyucu bir yaklaşım sergilenmezse çocuklar kendi kendine yeten bağımsız bir birey olma yolunda çok önemli bir adım atmış oluyorlar bu yaşlarda. Dolayısıyla bütün bu saydığımız güven ortamını sağlama, çocuklara değerli olduğunu hissettirme, sorumluluk kazandırma, sağlıklı bir manevi yaşam geliştirmelerini destekleme, dayanışma ve karşılıklı sevgi, saygının karşılandığı, desteklendiği bir aile ortamı, mutlu bir aile olma yolunda atılacak temel adımları, karşılanacak temel gereksinimleri söylüyor bize. Dolayısıyla bütün bunları sağladığınızda hem ebeveynler hem de çocuklar zorluklarla mücadele ederek yaşamdaki görevlerin üstesinden gelmeyi kolaylıkla başarabilecek birer yetişkine dönüşebiliyorlar. Böylece anne baba olmakla ilişkili görevlerimizi de biz de sağlıklı bir biçimde gerçekleştirmiş oluyoruz. Aile olmak sadece evlenip bir yeni yaşam kurmakla, başlamakla biten bir şey değil. Sonsuza kadar neredeyse sürebilecek bir sorumluluğun ve görevin yüklenildiği bir yer aslında aile. Ben bu çerçevede herkese mutlu bir aile yaşamı dilemek istiyorum.